Herkese merhaba. Yeni videomla hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gürcan salatayı limonladı, tuzladı, yağladı. Roka aldı. Pazardan Gürcan'ı yolladım. Balık canı istiyordu. Roka almış, limon almış. Ben de böyle güzelce doğradım. Bir de mor soğan koyduk içine böyle. Yeter artık annem, yeter, canı çıktı.
Vallahi çok çok güzel karıştı ama.
Çok güzel oldu. Böyle dükkanı kapadıktan sonra pazar.
Bugün 6'da kapattım.
Ha.
Eve geldim. Daha doğrusu eve gelmedim. Anneme dedim ne yapacaksın, ne yemek yapacaksın? Taze fasulye yapacağım dedi.
Aynen öyleydi.
Dedim bırak taze fasulyeyi, balık alayım ben dedim gelirken.
Evet.
Dedi daha iyi olur. Ben gittim pazar, balık aldım, taze fasulye, biber, limon.
Balık dediğin zaman zaten akan sular duruyor bizim ailede.
Biliyorsunuz aynen aynen öyle.
Biz çok seviyoruz. Evde bir de limonumuz yoktu.
Aile boyu balıkçıyız biz.
Dedim gelirken oğlum limon al.
Roka.
Roka al. Rokaları da öyle güzel seçmiş ki.
Ver bana.
Vallahi bir göster bak, marul gibi. Bir tanesinden hemen bir salata yaptım. Böyle marul bulamıyorum ben normalde.
Marul değil anneciğim, roka.
Roka çok güzel. Eline sağlık. Ondan sonra şöyle 1,5 kilo kadar salatalık aldı.
Ver ben açayım.
Dedim al bunlardan. Evet, o çok güzel. Kolamızı almış. Başka ne aldın? Bir de biber almıştın değil mi? Ha.
Biber burada.
Biber. Acı mı o?
Vallahi acı, acı sordum, acı dedi zaten.
Acı herhalde. Acı biber. Evet. Ondan sonra bir de taze fasulye.
Burada da taze fasulye var.
Böyle almış gelmiş. Şimdi ben de burada balıklarımı güzelce yıkadım. Hem hamsi hem sardalya var. Güzelce yıkadım. Süzgüye koydum. Unumu da koydum buraya. Şimdi ocağıma yağımı koyalım ocağımıza. İlk posta balıklarımı koydum böyle tavaya. Tavam biraz ufak geldi ama olsun, yavaş yavaş soğumasınlar. Böyle bugün İzmir'e yağmur yağdı. Benim salonumda beyaz bir halım vardı arkadaşlar, biliyor musunuz? O bayağı bir kirlendi. Dün bana bir cesaret geldi. Ondan sonra balkona çıkardım, onu güzelce yıkadım, astım. Bugün de biraz kurudu ama tam kurumadı. Akşamüstü de bir yağmur yağdı İzmir'e. Bilmiyorum nasıl kuruyacak. Gene açar ama daha havalar sıcak yani. Bayağı bir bunaltıcı sıcak var. Öyle.
Yalnız bir ara şiddetli yağdı, ondan sonra atıştırdı yani. Ama ben pazardayken bayağı yağdı yani.
Bir ara bayağı bir şiddetli yağdı. Öyle arkadaşım da böyle bana sodalı kabak getirmiş. Herhalde unla sodaya bastı böyle. Bayağı lezzetli. Şimdi onun tabağına da ben balık koyayım. Ben de ona balık vereyim bakalım.
<laughs> Eski komşuluklar ölmedi daha.
<laughs> Komşu da pişer, bize de düşer. Balık kokar annem. Yakın komşunda olduğu zaman.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Bunu hemen Emel ablana götür bakalım. Balıklarımı pişirdim böyle. Valla 1,5 kilo almış ama nasıl bitecek mi bu? Bitiririz herhalde. Biz 3 kişiyiz. <laughs> Bitiririz herhalde. Çıtır çıtır oldu. Burada roka soğan salatası var. Yağ, limon falan koyduk. Burada da komşumun kabak şeyi var. Tattım, bayağı lezzetli. Hoşuma gitti. Kolamızla birlikte şimdi akşam yemeğimizi yiyoruz. Size bir de ışıklarımı göstereyim. Böyle geceliğin sizler için hiç çekmemiştim.
Şöyle arkadaşlar. Bayağı güzel oluyor. Koltuklarım da biliyorsunuz aşağıda. Böyle akşam sefamız. Ertesi günden herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben kahvemi yapayım. Bir kendime geleyim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Biz bugün yine kalktık. Sabahleyin güzel bir kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra Gürcan işine gitti. Dükkanını açtı. Biz de kahvaltımızı yaptıktan sonra biraz ortalığı topladım. Biliyorsunuz ben halımı yıkadım. Halımı yıkadıktan sonra bayağı yağmurlar yağdı İzmir'e. Biraz zor kurudu. 3 günde kurudu halım. Ama bugün kurudu. O yüzden dedim bugün salonumu bir güzelce temizleyeyim, sileyim, tozunu alayım. Ondan sonra halımı sereyim. Biraz önce zaten kahvemi de içtim balkonda. Biraz dinlendim, oturdum. Ama yine sıcak, o kadar sıcak var yine böyle. Görüyorsunuz zaten halimden. Öyle, şimdi salonumu temizleyeyim. Ondan sonra da bugün biber almıştık ya, acı biber, tatlı biberim de vardı benim evimde. Bugün onlarla yağlı sirkeli turşu yapmak istiyorum. Çok seviyoruz biz onu. Hemen böyle yarım kilo tatlı, yarım kilo acı biberden onları yaparım. Şimdi hep beraber sizlerle birlikte salonumu temizleyelim, silelim. Sonra halısını sereyim. Tozunu da alayım. İçim rahat etsin. Halı olmayınca iyi olmuyor. Yani halı olunca evin düzeni de geliyor. Öbür türlü her yer boş. Hoşumuza gitmiyor bizim. İlla olacak yerde ufak da olsa bir halı olacak işte. Bir yandan bulaşıklarımı attım. O yıkanıyor. Zaten sesi de geliyor. Salonumu temizledikten sonra da bir makine çamaşır atarım. Ondan sonra mutfağa gireriz hep beraber.
Şimdi mutfağa girdim, işlerimi bitirdim. Her yer tertemiz, halılarımı da serdim. Buzdolabını çektim, arkasını falan temizledim. Bütün her yer tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi burada benim yarım kilo acı biberim, yarım kilo da tatlı biberim var. Kıl biberlerden. Şimdi onları yağlı turşu yapmak istiyorum. Ocağıma böyle tencereme aldım. Altımı açıyorum.
Şimdi bir bardak su. Bir bardak zeytinyağı. Sıvı yağ da olabilir, hiç fark etmez. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Bir bardak böyle sirke. Üzüm sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmez. Bunu ben ara ara yapıyorum yazları. Çok güzel oluyor. Çok severek yiyoruz. Şöyle sarımsağım var. 5-6 baş. Onları da küçük küçük doğradım böyle. Onu da içine atıyorum. Ocağımın kaynamasını bekliyorum. Burada da bir yemek kaşığı kaya tuzum var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi ocağım kaynasın. Kaynadıktan sonra bu biberlerimi içine atacağım. Rengi değişesiye kadar karıştıracağız. Suyum kaynadı. Şimdi biberlerimi ilave ediyorum. Yemyeşil biberler. Şimdi bunlar kaynadıkça rengi de değişecek, sarıya dönecek. Ondan sonra kavanozlarımı alacağım. Ocağımın altını açtım. Şöyle karıştırıyorum. Bugün de ben taze fasulye yapmıştım. Sabahtan pişirdim onu. Yanına da bir bulgur pilavı yapayım dedim. Şuraya tenceremi koydum. Bir de bulgur pilavı yaparız. Bugünkü akşam menümüz taze fasulyeyle bulgur pilavı. Yanına da cacık yaparım. Böyle. Biberlerim kaynadı. Şöyle 2 tane yarım kiloluk kavanoz oldu. Yapmak isteyenler varsa kesinlikle yani bozulmuyor. Yapabilirsiniz. Kapaklarım da yeni vardı. Yeni kapak kullandım. Böyle yağlı sirkeli turşum. Allah nasip etsin inşallah yemeği. Bugün de akşam ettik arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki vlogumda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.